Herkese günaydın dostlarım. Dedikoducu kızlarım benim bunlar. Bunlar hep dedikodu yapar. Bık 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 bık. Sıpalar size. <laughs> Sıpalar size. Dedikoducular size. Anlatın bakayım bugün ne oldu? Hı? Evet dinliyorum kızlar. Antalya'da mı? Kim? He, anladım. Anladım kızlar. Ya boş ver. Boş konuşan çok kızlar. Ne? Ee, başka? Hmm, anlıyorum. E ne yapalım? Her şey düzelecek. Evet başka? Alın bakalım. Alın bakalım. Serseriler size. Dedikoducular size. Bak dedikodu yapmayın bak. Duydunuz mu beni? Dedikodu iyi değildir ha. Bık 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 bık. Bu ne ya? Hep dedikodu, hep dedikodu. Ne? <laughs> Bek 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 bek. Evet. Dinliyorum. Evet doğru, su büyük sıkıntı ama çok sıcak. Sokak hayvanlarına hep kapılara su koymamız lazım. Doğru söylüyorsunuz. Evet. Kapılara hep bir kap su koyalım. Hayvanlar su bulamıyor. Doğru. Kesinlikle haklısınız. Evet. Evet kızlar. Anlatın bakalım. <laughs> Serseri. Yok artık. <laughs> Eşek sıpası. Bek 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 bek. Bek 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 bek. <laughs> Sıpalar sizi. Sizi sıpalar sizi. Bek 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 bek. Bek bek. Bek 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 bek. Hep dedikodu. <laughs> Diyeyim bakalım. Suyunuz da var. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Sıpalar sizi. Size sıpalar size. Bana bak çok çalışın, yumurta lazım bize ha. Bol bol yumurta yapın. Ne? Hep yiyorsunuz içiyorsunuz. Yumurtalar nerede? He? Sıpalar size. Nerede yumurtalar? Şuraya bak kaç tane kızsınız burada. Bakalım yumurtalara. Hiç yumurta yok. Aferin.
Nerede yumurtalar? Ne? Hep yiyip içip yatıyorsunuz. Benim yumurtalarım nerede? Sıpalar sizi. Bak ya. Lan. Lan kavga etmeyin lan. Lan bir erkek için kavga edilmez lan. Manyak mısınız siz kızlar? Allah Allah. Bir erkek için kavga edilir mi ya? Serseriler. E şöyle eşekler. <laughs> Bak bak bak. Bak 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 bak. Ne? <laughs> Hadi bakayım kızlar. Ay, ay. Bak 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 bak. Ay, ay. Ya sabahın erken saati, hava bayağı sıcak. Bunu da kapatalım. Sıpalar size. E şöyle eşekler.